yirmi dört kariyer tuzağından bahsedeceğim sizlere. Şimdi tuzak burada ne anlama geliyor? İnsanların sıklıkla yaptıkları hata örüntülerini inceliyorum burada. Neyle ilgili? Kariyerleriyle ilgili. Kendim de uzun dönemli bir kariyere sahibim ve burada hem kendi hayatımda, kariyerimde, hem yönettiğim insanların kariyerlerinde, çevremde gözlediğim başka insanların kariyerlerinde sık yapılan hatalar gözlemledim. Ve bunları biraz da veri alanında bir uzmanlığımın olmasının getirdiği bir yaklaşımla e, ana sınıflara, ana yapılara doğru gruplamaya başladım. Burada nasıl bir hata var? Bu acaba benzer hatalar aynı kalıba sahip mi? Gibi bu şekilde tuzaklar oluşturdum. Mesela neden bahsediyoruzla ilgili bir örnek düşünelim. Evet, ilk tuzağımız her yol kariyere çıkmaz. Aslında burada kastettiğim her yol mesaili işe çıkmaz. Ve bu kitabı yazdığım zamandan beri dijital dönüşümün etkilerinin çok daha hızlanmasıyla beraber benim de bir yandan dijitalleşmeye, hibrit dünyaya kafa yormamla beraber bu tuzağın öneminin çok daha arttığını söyleyebilirim. Pek çok insan, özellikle gençler, şu anki gençler değil de kariyerin içerisinde belli bir e, süredir olan insanlar, mesaili işte çalışmayı tek seçenek ve zorunlu bir şeymiş gibi algılıyorlar. Ama aslında isteklerimiz, yaşam tarzımız, bilgi birikimimiz, yapabileceklerimiz mesaili işle o kadar da uyumlu olmayabilir. Önemli bir başka nokta da şu: mesaili iş giderek daha az bir oranda insanı içinde barındıran bir kavram haline gelebilir. Başka bir tuzağımız, ikinci tuzağa doğru ilerleyelim. Dağın eteklerindeki yığından çıkamamak. Mesela buna en çok aslında kariyerlerin başlangıcındaki insanların düştüğünü görmek mümkün. Diyelim ki üniversite sınavına giren insanlar. iki milyon insan Türkiye'de üniversite sınavına giriyor. Eğer bu insanlardan biri olarak görüyorsanız kendinizi, o iki milyondan sadece biri, bir farkınız yok, siz de onlardan birisiniz, aynı cenderelerden geçiyorsunuz olarak görürseniz, O zaman yapabileceğiniz şeyler çok kısıtlı ve büyük bir depresyon kaynağı aslında. Bu yığının içinde hayatınızı kurtarmaya çalışıyorsunuz ama insan yok, insanların çokluğu içerisinde üzerine, üzerinize üzerinize yıkılan insan yığınları arasında boğuluyorsunuz zaten. Oysa farklılaşmak mümkün. Mesela kendinize uzun vadeli hedefleri belirlemiş olabilirsiniz ve o hedefler doğrultusunda nasıl bir okulu nasıl okumuş olmak sizin için yeterlidir, bunu kafanızda oturtmuş durumda olabilirsiniz. O zaman belki kendinizi çatlatacak kadar çalışarak kazanacağınız bir üniversitenin bir bölümünde değil de daha makul bir çalışmayla kazanabileceğiniz bir üniversitenin bir bölümünde ama üniversite hayatınız sırasında yaptığınız şeyleri çok daha akıllıca yöneterek hayatta çok daha yüksek bir başarı yakalamanız mümkün olabilir. Şimdi kitapta bir e, desen var bölümlerde. Başlık mesela burada inceleyelim. Dağın eteklerindeki yığından çıkamamak. Sonrasında bir spotla bunun biraz daha açıklamasını yapıyorum. Niteliksiz ama kalabalık rekabetten gözünüz korkmasın. Sonra bunun yine bir iki paragraflık bir açıklaması, daha sonra da olası belirtiler geliyor. Acaba bu tuzağın içinde olabilir misiniz? Mesela bir olası belirtiyi okuyayım. Etrafınızda sizin gibi çok sayıda insanla yarıştığınızı hissediyorsanız. Böylelikle olası belirtilerle bu tuzak size hitap ediyor mu, sizi ilgilendiriyor mu onu anlamış oluyorsunuz. Daha sonra riskli dönemler başlığıyla hayatınızın hangi dönemlerinde bu tuzakla karşılaşma ihtimalinizin daha yüksek olduğunu söylüyorum. Sonra tuzak metni, tuzağın ne olduğunu anlatıyorum. Az önce e, videonun içinde de anlattığım gibi aslında metin olarak. Ve çözüm önerileri. Yani bu tuzak karşısında ne gibi öneriler sunuyorum. Sonra yaşamın içinden bununla ilgili gerçek yaşam örneği bir tane anlatıyorum. Ve son olarak aklınızda bu kalsınla bitiyor. Ne kadar kalabalık olursa olsun farklılık sağladığınızda rekabet geride kalır. Evet, bir tane daha tuzak üzerinden bahsedelim. Mesela dikiz aynasında kaybolmak. Böyle bir tuzak ismi var. Geleceğe yönelik hazırlıklarınızı sadece geçmiş üzerinden yapmayın spotuyla devam etmişim. Ve giriş metnini okuyalım. Rekabetten devam edelim. İnsanları sıralamak ve değerlendirmek kariyerlerin eşik aşamalarını oluşturur. Üniversite sınavı, TUS sınavı, yüksek lisans giriş sınavları, terfi değerlendirmeleri.
Bu eşik aşamalarında değerlendirmelerin genelde geriye dönük olarak yapılması ve ileriye yeterince bakılmaması bizim de düşünce şeklimizi etkiler ve bizi çoğu zaman yanlış yönlendirir. Özellikle dönüşüm gerektiren eşiklerde geçmiş tek başına eksik değerlendirmelere ve bazen düpedüz yanıltıcı değerlendirmelere bile sebep olabilir. Olası belirtilerde neler var? Kendinizi değerlendirirken hep geçmişi esas alıyorsanız, sizi değerlendirenler hep geçmişinizle değerlendiriyorsa, geçmişinizle yürüyor olduğunuz gelecek arasında paradigma değişiklikleri varsa, geleceğinizin nereye gittiği hakkında hiçbir fikriniz yoksa, o zaman bu tuzak sizinle ilgili olabilir. Riskli dönemler, kariyerinizin değişim, dönüşüm ve kırılım anları, ölçümleme ve değerlendirmelere odaklanmalısınız. Her türlü terfi, yaptığınız işin niteliğindeki köklü değişiklikler, yeni bir şirkete geçmek için girdiğiniz mülakatlar, tüm bunlarda bu tuzağa dikkat etmeniz gerekir. Sonra tuzak metnini anlatıyorum ve çözüm önerileri yer, yer alıyor. Çözüm önerilerinden bir tanesine bir bakalım. Mesela şunu okuyayım. Bugüne ve geçmişe tüm vaktinizi ayıracak kadar gömülüp orta ve uzun vadeli geleceğinizle ilgili düşünmeleri, planlamaları ve hazırlıkları bırakırsanız geminin dümenini kaptırmışsınız demektir. Varacağınız yer, olmak isteyeceğiniz yer çıkmazsa kimseye şikayet edemezsiniz. Dümeni elinize alın. Geleceğinize sahip çıkın. Bu bölümün yaşamın içinden örneğinden sonra aklınızda bu kalsın da geleceğiniz dikiz aynasında değildir demişiz. Evet, şimdi bundan sonra neler yapabilirsiniz? Bir önerim, yirmi dört Kariyer Tuzağı'nı alıp okumanız olur. Benzer şekilde basılı başka kitaplarım da var. İnternette, online kitap mağazalarında e, ararken Mustafa Acungil diye ararsanız diğer kitaplara da ulaşabilirsiniz. Geleceğinizi elinize alın, geleceğinizin kontrolüne sahip çıkın şeklinde bir önerim var. İyi de bunu nasıl yapacağım diyorsanız eğer, o zaman da oynatma listelerimden Çevik Yaşam Rehberini başından itibaren belli bir sırayla çekilmiş durumda oluyor videolar. İzlemenizi ve yeni yayınlanacak videoları da takip etmenizi öneririm. Gelecekle ilgili belirsizlik konusunda sıkıntılarınız varsa yalnız değilsiniz. Buradaki temel bir konu dijital dönüşümün hızlı bir şekilde hayatlarımızı değiştiriyor olması. Bu konularla ilgili olarak da Hibrit Dünya Rehberi adlı oynatma listemi takibe alabilirsiniz. Son olarak da Hibrit Dünyada İnsan ana çatısı altında bir yandan da online olarak kitaplar yazıp yayınlamaya devam ediyorum. Yeni bölümler yazdıkça birkaç haftada bir yayınladığım şekilde ilerliyor bu çalışma. Bununla ilgili olarak da buradaki linklerden ya da Instagram'daki bio linkimden, Twitter'daki sabitlenmiş tweetimden son yayınlanmış haliyle ilgili bağlantıya ulaşıp online bir kitap olarak, P D F olarak da okuma gerçekleştirebilirsiniz. Görüşmek üzere.